Geldiniz. Ee, bugün de yeni bir e, botumuz bugün ne yapmış diye e, bir video çekeceğiz. Bu arada hemen kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. E, dün ben videoyu yüklerken e, saat on bir sıralarıydı. E, bilgisayarın saati yukarıda videodan da görebilirsiniz. O zaman e, en son işlem, yani en son verdiği sinyalde altı yüz elli T L karımız vardı. Ben de videoyu o yüzden günlük altı yüz elli T L kazanç diye yapmıştım ama o videodan sonra e, yaklaşık saat kaçta vermiş? E, o videodan sonra yani üç kere T P olmuş. Stop olmuş yani üç kere, yani aşağı yukarı yüzde üçlük bir, bir nokta sıfır altı, bir sıfır bir, bir sıfır iki gibi üç kere stop olduğu için yani bu altı yüz elli T L, e, videoya da bakabilirsiniz. Yazan tutar tamamen aynı. altı yüz kırk altı nokta yirmi iki kuruştu videonun bannerında da resminde de gözüküyor zaten. Ama ondan sonra üç kere T P olduğu için bot, e, toplam para dört yüz yetmiş dört T L'ye düşmüş. Yani aşağı yukarı yine bir yüz elli lira gibi bir kayıp var. Burada da kayıpları görebilirsiniz. E, yani bu şekilde oldu. Bunda benim de yapabileceğim bir şey yoktu. Çünkü, e, videoyu çekerken böyle bir düşüş yoktu. Ama problem değil, yine günlük kazancımız beş yüz T L'ye gelmiş oldu. Biz dediğim gibi dün de S X P'de bizim paramız üç dakikalık grafik. Normalde bir dakikalık grafik kullanıyoruz ama piyasa hareket olduğu zamanlar üç dakikayı yükseltiyoruz. Binance'ta alım satım geçmişiyle ilgili gerekli dokümanları göstereceğim arkadaşlar. E, botun, e, alım satım milisaniyelerini göstereceğim. Şu anda bir arkadaşımızın, e, bedelli parasını çıkartmak için ona bot kuruyoruz. Yani onunla ilgili koşturuyoruz. Ondan dolayı, e, onunla ilgileniyoruz. E, İnşallah Ağustos'un e, onu gibi filan da onun işlemi bitecek. Ama ben daha öncesinde Ağustos ayının biri, ikisi ya da üçü gibi, e, sıfırdan burada komple beraber bot kurmayı, bu indikatörü nasıl bota bağlayacağımızı ve günlük normal şu anda bu attığım video gibi, e, günlük kazançlarını, karlarını, zararlarını, e, göstereceğim. Biz dediğim gibi beş bin T L oynuyoruz. Komisyonumuz sıfır nokta sıfır yetmiş beş. Öz kaynağında yüzde yüzünü oynuyoruz. Bu dünün verisiydi. Dün bize kazandırmış olduğu, e, para yani geceye kadar dört yüz yetmiş dört T L otuz dört kuruş. Hadi yuvarlarsak beş yüz diyebiliriz. yüzde dokuz nokta kırk dokuzluk bir karı var. Peki bugün ne yapmış bot? Bugün ne yapmış? Ona da bir bakalım. Bugün tarihine girelim. Yani yirmi dokuzundan bugüne gireceğiz. Bugün ayın otuzu çünkü. Bugün ayın otuzu. Pardon.
yirmi dokuzundan otuzuna kadar şu anda bir sonunu da görelim. Evet. Başlangıcını da görelim. sıfır iki. Aynen öyle. Gece ikide başlamış zaten. Ondan önce bir herhangi bir problem yok. iki yüz kırk T L gibi bir para kazandırmış. Şu anda e, hesaba bakmadım. Arkadaşımızın hesabı olduğu için dediğim gibi zaten bildirim atar. Ona göre diğer bir videoda da, yani yarının e, günlük değerlendirme videosunda da bakarız beraber. Şöyle bir işlemlere bakalım. Kaç işlem açmış? E, yirmi tane işlem açmış. dört yüz altmış lira batırmış. Sonradan artıya çıkmış. E, performans özetinde evet, büyük brüt kar full yüzde yüz çalışmış olsaydı yaklaşık sekiz yüz liraya kadar alabiliyormuşuz. Başlamış yirmi beş lira, doksan dört, yüz seksen altı bir kırmızılığımız var. Evet, üç kere T P olmuş. üç kere T P olunca bakın beş yüz yirmi sekiz liradan para üç yüz altmış liraya kadar düşüyor. Yani bazen üç kere, dört kere, beş kere T P olduğu durumlar oluyor. Bunlar çok normal. Mesela burada da bir, iki, üç, dört, beş kere T P olmuş. Yani beş kere, e, bot yanılmış. Şöyle bir açalım bir bakalım. Özellikle şunlar. Biz bunları girdap diyoruz arkadaşlar. Yani bu tarz girdaba girdiği zaman sürekli alım noktası veriyor bot kendi sistemine göre. Ondan dolayı, e, bir tık zarar edebiliyoruz. Ama bunlar dediğim gibi önemli zararlar. Nasıl topladığını da gördünüz. Yani çok da önemli değil. Yani yüzde aşağı yukarı beşlik bir düşüş problem olmaz. Sonrasında zaten yaklaşık on beş kırk ikide bitmiş. on ikide başlamış. Uzun bir süre devam etmiş. yüzde üçlük yine kendi profitini almadan kendi kendine bot durdurmuş. Risk gördüğü anda botumuz durur zaten. Diğer videolarda anlatmıştım. Ee, bundan sonra günlük değerlendirme videolarında vesaire de çok fazla botun genel nasıl işlediğini anlatmayacağım. Merak eden arkadaşlar, bu videoyu bir yerde denk gelen arkadaşlar kanaldan açıp bakabilir. Daha sonrasında zaten, e, aşağı yukarı bir seksen ikilik bir elli altılık bir kar almış. Ondan sonra da yani bugünü de, ya şu an zaten gün bitmedi, daha devam ediyor. Bugün saat yirmi bir sıfır dört, biraz erken başladım videoya. Normalde on bir gibi başlarım. iki yüz kırk lira. Bu düşebilir, çıkabilir. Ee, ben, e, şu anda bu videoyu çektiğim için bu videoda bana ne bıraktıysa onu, e, göstermek amaçlı bu, e, fiyatı yazıyorum. Yani yüzde beş gayet, e, güzel bir kazanç. Bu tabii beş bin T L'ye verdiği kazanç. Hani bin lira koyarsanız da atıyorum günlük size kırk beş lira verir. bin liraya kırk beş lira da bence iyi para. Çünkü bin liraya normal şekilde al sat yaparak kırk beş lira bile kazanamazsınız. Yani günlük, her gün, haftada üç dört günde bir al sat yaparsanız, güzel bir yükseliş yakalarsanız kazanabilirsiniz. Ama düşüş zamanına da gelebilir. Yani şöyle minimal bir ayı geldiği zaman bile sizi etkileyebilir. Peki bizim botumuz dediğim gibi dün de söylemiştim, S X P'de çalışıyor ama Ee, B T C'de ve diğer coinlere de şöyle bir gezelim. Mutlaka zarar, zarara düşürdüğü coinler de vardır. Ee, mutlaka oluyor çünkü. Bakın bu arada S X P bugün eksi üç yemiş. Yani o halde bile gayet iyi bir rakam. B T C'den başlayalım. B T C'den. B T C'de bugün botumuz açık olsaydı ki biz genelde tavsiye etmiyoruz B T C'ye bot kurmayı. Yani, e, kendi aramızda, e, kesinlikle B T C bot kurmuyoruz. Niye? Zaten bütün piyasayı o dalgalandırıyor ve çok fazla, e, hareketli olduğu için, e, hacmine göre. Ondan da B T C'yi kullanmıyoruz. yüz yirmi lira zarar ettirmiş. beş bin T L'nizle dün bu bota başlasaydınız, e, yüz yirmi T L zararınız olurdu. Mesela, e, ayın yirmisinde başlasaydınız da bir haftada da zararınız olabilirdi. Ama mesela altı yüz yetmiş bir lira bir haftada sizi, e, kâra çıkartmış. O yüzden yüz yirmi lira zarar var bugün B T C'nin. O yüzden bu tarz zararlar koymuyor arkadaşlar. E, X R P'de yetmiş dört lira kazandırmış. B N B'de üç lira zararı var. S X P'de zaten söyledik. C Z'de, e, iki yüz on iki. Bu arada bunların hepsi zaten eksi iki, eksi üç yen coinler. D O G'da altmış lira zararınız var. X M D'de bir şey kazandırmamış. A D A'da seksen üç lira zarar. E O S'da beş lira. Raven'de doksan yedi lira kar. Ontoloji'de dört yüz kırk lira iyi. V E T'de doksan küsür. iki yüz lira B T T. H O T'da yüz otuz sekiz. T R X'de iki yüz otuz beş. D O T'da üç yüz. Ethereum'da yirmi lira zarar. Link'te on üç lira. Boost'ta zaten veri vermiyor. Neo'da yüz yetmiş. A D'da kırk beş. Ontoloji'de üç yüz altmış. X R P'de X L M'de pardon on beş lira. Yani bu gördüğünüz şeyler sizi yanıltmasın. Niye? Çünkü ya kardeşim kırk beş lira için beş bin lira riske mi atacağım? Cart curt vesaire havasına girmeyin kesinlikle. Çünkü buna haftalık ve aylık bazda baktığınız zaman zaten asıl, ee, muhabbet çıkıyor. Yani mesela on günlük şöyle bir genel ortalama yapalım. Yani on günde de yüzde yüz kar edeceksiniz diye de bir şey yok. Zarar edebilirsiniz ama ondan sonraki bir on günde yani yüksek ihtimalle yüzde yetmiş oranla kar edeceksiniz. Bakın bunlar ben hızlı hızlı geçiyorum. Bakmak isteyen arkadaşlar durdurup bakabilirler. Bunlar haftalık kazandırdığı paralar. Dog'da mesela iki milyar. Gayet normal. Piyasanın düşüş dönemi yani şurası komple kırmızı. Yani şu anda görüyorsunuz. Ve bunun bir de çıkış dönemi olduğunu düşünün. Yani çıkış günü diyeyim ya da size. Ee, zaten alttaki, e, histografik dalgalanmadan da görebilirsiniz stratejisinde. Repaint olmadığı için zaten, e, bizim indikatörümüz her gün aynı sonucu veriyor. Buradan düne de baktığım zaman aynı sonucu veriyor. Raven altı yüz bin lira ontoloji. Böyle hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Önemli çok ekstra kazandırdığı bir şey olsa mesela Otta bin altı yüz altmış. İşte sekiz yüz lira, bin yüz lira, dokuz yüz lira.
yedi yüz elli lira, üç yüz lira, bin iki yüz lira, altı yüz lira. Yani e, o yüzden kesinlikle şey düşünmeyin. Hani işte zaten çok kazanırım falan. Hayır. beş bin lira haftalık size yedi yüz lira, beş yüz lira bile verse, hani bırakın bin, bin iki yüz, iki bin lira veren coinleri gördük demin, verse gayet iyi bir paradır. Yani hani hiç yüzdesel hesaplamadım. Hani faiz muhabbeti o tarz şeyler şey yapmıyorum. Öyle de bir durum olmadı. Şöyle bir ayın başından bakmaya çalışacağım ama işlem listesi izin verir mi? Hayır. Ayın on dokuzuna veriyor. Yani demin baktığımız sonuçların bir gün öncesini bir gün daha ekliyor sadece. üç dakikalık grafik olduğu için çok fazla geriye dönmez. Ondan dolayı gerek yok abi. Bugünün de e, inceleme videosunu bitirdik. Gayet güzeldi. E, botla ilgili genel bilgilendirmeleri yapıyor olacağız. Ben açıklama kısmına Telegram linkimizi de bırakacağım. Olur da Ağustos'un onundan sonra bu videoyla karşılaşan arkadaşlarımız olursa biz yine haftalık çekilişlerle e, haftada bir ya da günde bir ya da iki günde bir çekiliş yapıp bir günlük, iki günlük bu indikatörü e, sizin için sunacağız. Oradan bota bağlayamasanız bile e, verileri en azından gözünüzle canlı görürseniz e, emin olun sizin için artısı olur. Bu arada X R P'de de tam şu anda işleme girdi. S X P'de de yeni işlemden çıkmış. Bota nasıl bağlanır, hangi bot kullanılır vesaire hepsinin videosu gelecek arkadaşlar ama dediğim gibi şu anda bir arkadaşımızın bedelli problemi var. Onun için para kasıyoruz. O işlem bitsin. Direkt zaten ben kendime de sıfırdan bot kuracağım için hepsini tek tek beraber halledeceğiz. A P I key nedir vesaire, Binance'dan nasıl komisyonsuz çekilir, işte cart curt vesaire hepsini halledeceğiz. Sizden tek ricam destek olmak için abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Çünkü ileride inşallah kanal yükselirse adınızın arada kaynamasın. Hani en azından adınız arada kaynamasın vesaire. Mutlaka bir isimden bir yerden, aa bu bizim ilk abonelerden vesairedir diye e, bir şeyiniz olsun, bir toleransınız olsun. Çünkü Ağustos'un ortalarında ya da sonunda e, bunların hepsini e, aylık belirli bir miktar parayla e, ücretlendirme yaparak vermiş olacağız. Onun da zaten bilgilerini paylaşmış oluruz. Beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi kazançlar.